Efendim biz Elazığ'da e, depremzede ailemizin yanındayız.
Kardeş sen de gel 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 gel. Ev sahibi gelsin.
Aksaray mahallemizde.
Sen gel.
E, Sedat abi
Cumhurbaşkanımız.
depremzede efendim, evlerinde iftar yaptık burada. Evet efendim, evet. E, evlerine evlerine misafir olduk.
Bacımıza da ver.
E, uygunsanız sizle de bir görüştürmek istiyoruz. E, açıyorum efendim ben mikrofonun sesini.
Tamam.
Bacı sen de yakına gel. Güzel konuş. Gel gel gel.
Alo.
Gel bir teşekkür et.
Alo.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım.
Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Allah razı olsun sizden. Sizinki de mübarek olsun.
Bütün ailenin Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyorum.
E, teşekkür ederim.
Rabbim inşallah Ramazan-ı Şerif'e bizleri kavuşturduğu gibi bayrama da kavuştursun.
İnşallah, inşallah.
Rabbim inşallah o deprem felaketini bizlere tekrar yaşatmasın.
Amin, amin inşallah.
Amin inşallah.
Bir de Kaviye teyzemiz var efendim.
Sayın
Kaviye teyzemiz de size dua ediyor çok. Bir burada yanımızda.
Allah razı olsun. Ben de hürmetlerimi bildiriyorum.
Selamun aleyküm Cumhurbaşkanım.
Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam.
Nasılsın? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Hayırlı uzun ömürler vere inşallah. Rabbim sizden bin kere razı ola. Sebep olanlardan, bakanımdan, herkesten, belediye başkanımızdan, valimizden, herkesten, emeği geçenlerin, herkesten Allah bin kere razı ola.
Allah sizlerden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
Evlerimiz o biçim. Sana dua edik, hepinize dua edin. Vallahi ben gece gündüz size dua edeyim. O kadar duygulandım ki.
Eksik etmesin sizleri.
Allah hayırlı ömür vere.
Allah razı olsun.
Senden bin kere razı ola.
Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun.
Amin, amin, amin.
Sağ olun.
Rabbim senden beraber ola inşallah. Hayırlı ömür, dertsiz ömürler vere.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Uzun ailenden, hanımından, çocuklarından mutlu, huzurlu yıllar Rabbim nasip ede inşallah.
Amin, amin, amin. Amin inşallah.
Başımızdan eksik etmeye seni.
Amin. Sağ ol, sağ ol.
Heh. Hadi Allah'a emanet olasın.
Bütün aileye selamlar. Sağ ol.
Aleyküm selam. Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz de saygılarımızı sunuyoruz.
Tamam mı?
Zülfü
Saygılarım.
Çok teşekkür ediyorum.
Demirbağ arkadaşlar, belediye başkanımız, hepsinin saygıları var.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Allah bin kere razı ola.
Hayırlı iftarlar efendim.
Sağ ol.
Seni başımızdan eksik etmeyen Rabbim, Rabbim.
Hayırlı geceler efendim.
Allah.